Rüzgarlı bir Osmaniye'den herkese selamlar. Şu an Osmaniye Kurban Pazarı'ndayız. Burası Derebası Mahallesi, konteyner kentin yan tarafı. Osmaniye'de kurban alacak vatandaşların uğrak yerlerinden bir tanesi. Nereden geliyorsunuz acaba?
Bingöl'den geliyoruz hocam.
Peki satışlar ne durumda?
Satışlar bu sene geçen yıla göre daha iyi gidiyor. Öyle umut ediyoruz. Daha iyi olacak. Bu sene çünkü hayvan az geldi buraya pazara. Geçen sene çoğu insanlar zarar ettiği için gelmediler bu sene. Gelenler de geçen sene göre daha az hayvan getirdiler. Onun için bu seneden umutluyuz. Hayvanların satılacağını.
Kaç tane mal getirdiniz?
yüz tane mal getirdik abi.
Geçen sene gelmiş miydiniz abi buraya?
Aynı. on beş Sivas Gürün.
Nereden geldiniz abi? Peki mallar da mı Sivas'ın malları?
Sivas Kangal. Kendi malımız.
Ortalama kaç kilo abi bunlar?
seksen kilo, yüz on kilo.
Peki şu an kaç adet satış yaptınız? Nedir durumlar?
Ya yüzde, yüzde altmışı gitti.
yüz altmışını satabildiniz.
Yüzde altmışı satabildik. Yüzde kırkı duruyor.
Biz normalde şu an esnafı biraz gezdik de biraz da satışlar düşüktü. Siz de satış...
Düşük. Ya biraz eşimiz, dostumuz, çevremiz olduğu için erken sattık.
He. Peki buradaki genel pazardaki sıkıntılar nedir? Ne, ne gördünüz?
Genel olarak sıkıntılar yer, tuvalet, banyo ihtiyacı hiç yok.
E, yer derken mesela ne gibi sıkıntısı var yerin?
Ya işte görüyorsunuz, bakın yer halini görüyorsunuz.
Burada ne olabilirdi ya şu an?
Ya burada ne olabilir? Kapalı bir yer olabilir, düzgün bir yer olabilir, temiz bir yer olabilir. Tuvalet, banyo hiç yok.
Hmm.
Burada belki iki yüz esnaf var. Şuraya bir konteyner var. Başka yok. O da yetişmiyor. Bir banyo, iki tane tuvalet var. Bin kişi ne yapacak o?
Kaldırmaz.
Kaldırmaz. Sabahlar gidin bir saat sıra bekliyor.
Hı hı.
Ya başka camilere sağa sola gitmek zorunda kalıyor mecbur.
Bir de en sakin günler şu an.
En sakin günler. Daha kurban on gün var.
Peki burada sizce en çok hangi günler yoğunluk olur?
Vallahi bizim burada genelde üç gün kala, dört gün kala, dört gün kala.
dört gün kala.
Ha erken gelenler genelde çevresinde işte müşterisi, eşi, dostu olanlara satıyor. Diğerleri de üç gün kala, dört gün bayrama kala satış oluyor.
Şimdi normalde iki yüz doksan açıklandı ya fiyatlar. Ya fiyatları uygun mu sizce?
Evet. Bizce fiyatı uygun değil ama yapacak bir şey yok. Geçen yıla göre uygun değil, evet.
Geçen yıl uygun. Peki yani yem var, nakliye masraflarınız var.
Geçen, geçen yıla göre yemin girdiler yüzde iki yüz farklı. Yapılan zam yüzde on. iki yüz yetmiş açıklanmıştı geçen sene.
Yani
Bu sene iki yüz doksan. Yani arada yirmi lira var, yüzde on bir fark var. Ama girdiler çıktılar yüzde iki yüz.
o fiyatları satabiliyor musunuz peki açıklanan fiyatlardan?
Yok.
Yine aş.
Hiçbir zaman belediyenin açıkladığı fiyatlara mal gitmedi. Hiçbir zaman yani. Geçen sene iki yüz yetmiş açıklandı, iki yüze verdik.
Bu Osmaniye gelmenizin bir sebebi var mı? Yani Osmaniye tercih etmenizin
Ya Osmaniye yıllardan beri geldiğimiz, çevre edindiğimiz için, bir de eskiden sebze haline çok sebze çektiğimiz için, eşimiz, dostumuz olduğu için ondan geliyoruz.
Anladım.
Zaten eş, dost, arkadaş, çevre olmasa çok sıkıntılı.
Ya aslında aslında burayı seviyorsunuz ama eksiklerin olduğunu söylüyorsunuz.
Satma çok sıkıntılı. Var illa ki, o da tabii zamanla giderir ama illa ki eksikler de var.
Ya bize mesela
En büyük eksik tuvaletten banyo. Başka sıkıntı yok.
tuvaletten. Peki şey burada yer kiraları ile ilgili yani sizce uygun mu? Yani yirmi beş bin lira dediler yüz metrekare.
Evet yirmi beş bin lira. Vallahi bilmiyorum artık, o sizin belediyenizin bileceği bir iş.
Ben yani şimdi pahalı pahalı bul-, bulunuyor genelde ama mesela başka yerlerde daha ucuzlarmış.
Dediler bize verdik, sıkıntı yok bizim için. Vallahi bizlik yok.
Biz on beş yıldır geliyoruz. Genelde hep aynı.
Hmm, abi.
Her sene yüzde elli, yüzde altmış zamlanıyor.
Evet.
Belediye ne derse bize razı oluyor. Sıkıntı yok.
Sizin isim neydi abi?
Hasan Çelik.
Hasan abi. E, mesela örnek veriyorum. Seneye deseniz ki belediye ya bir sene sonra sadece tuvalet, banyo, yer konusunu çözdüğü zaman, onlar çözdüğü zaman buradaki bütün problemler çözülecek mi?
İlla işte.
Yoksa burada başka hiçbir problem yok.
Zaten başka problem yok ki. Başka problem yok. Tuvalet, banyo, başka problem yok. Zaten kurban pazar yapmaya kalksa böyle büyük pazar yer isteyecek.
Yer isteyecek.
Zaman isteyecek. Ve sürekli bu da yapılacak bir şey değil. Çünkü yılda on beş gün geliyoruz.
Hı hı.
Ama tabii daha temiz, parkeli, daha güzel olabilir. O da olabilir. En büyük sıkıntı tuvalet, banyo.
İşte geçi aldık.
Kaç kilo aldınız?
altmış sekiz kilo geldi.
altmış sekiz kilo. Ne kadar verdiniz abi?
yirmi lira para verdik.
yirmi lira. Peki geçen seneye göre nasıl buldunuz fiyatları?
Ha şimdi şöyle, geçen sene de aynı bu arkadaşlardan aldık.
Ha, memnun kaldınız tekrardan.
Memnun kaldık. Arkadaşlar da telefon numarası bırakmış.
Hı hı.
Ee, geçen seneki kestiğimiz iyi olunca dedik bu sene de alak.
Siz zaten malı ürünü beğenmiştiniz.
He, ben e, mesela kurbanlık için yirmi üç yirmi beş böyle para ayırmıştım.
Hı hı.
Ha, beğendiğimi de yirmiye aldım. Yani geçen seneye göre fiyatlar normal, yani daha iyi.
Ee, aynı geçen sene aynı kilo almıştınız ortalama.
Hemen hemen aynı almıştım. on altıya almıştım.
Hı hı.
Şu anda yirmi aldım. Yani dört lira bir farkı var.
O da o da etkilemedi diyor.
Yani o kadarlık da olur. Etkilemedi yani. Çünkü maaşlara mesela zam geldi.
Hı hı.
Bunlara da zam gelecek.
Peki.
Ama fiyatlar normal, yani güzel. Kurbanlıklar da bol bu sene.
Evet.
Yani çok iyi. Pazar olarak anca bu kadar olur.
Hı.
Yani şimdi burada dört dörtlük bir temizlik, dört dörtlük bir şey bekleyemek. Eskiye göre şu anda çok güzel hayvan pazarı.
Yani gelişmiş diyebiliriz.
Tabii canım, çok gelişmiş yani. Eskiye göre çok iyi. Yani gelen hayvancılar da memnun, alıcı olan da memnun. Şey, ha bir sıkıntımız var. Şöyle güzel bir araba park yeri olsa mesela yol kenarına komple bırakıyorum.
Çok pahalı. İşte emekli değerli abim on dört buçuğum var diyor.
He. <laughs> He.
Ben de on beş buçuğa almışım.
Ya maaşı on dört buçuk maaş alıyor.
Nasıl satacağım? He.
on altıya bunu aldık. İşte bin lirada bir yerden bulucuk bakayım.
Sizce uygun mu değil mi?
Ya geçen sene göre pahalı.
Evet.
He, pahalı yani.
Ama geçen sene göre yem ve nakliye ücretleri de pahalı.
Ya işte o emol için satıcıya da bir şey diyemiyorsun kardeşim.
Saman on liradan yirmi liraya.
Evet.
Satıcıya bir şey diyemiyorum ki. Piyasa öyle, memleket şey öyle yani.
Yani emekli ücreti az, ondan dolayı mı sıkıntı var?
Ha, he. <laughs> Ya daha işte zam yok, bir şey yok.
<laughs>
Maaş alamadık. İşte ay başında inşallah alacağız bakayım.
Şu an hayvanınızı aldınız herhalde.
He, kısmetse aldık ya. Birkaç yere uğradık, şey yaptık.
Hı hı.
Şimdi fiyatlar değişken ya. Şimdi mesela aynı mala başka yerde on dokuz diyor, on sekiz diyor.
Evet.
Gene en uygununu buradan bulduk yani. Arkadaş biraz da aşağı düştü bize pazarlık payı. on sekiz dedi de bize iki bin lira düştü, şey yaptı yani.
Yardımcı oldu yani.
He,
Emekli.
Emekli ben,
yardımcı oldu.
Emek.
Sağ olsun ha.
emekli ben nasıl kırayım onu ya?
He.
Yaşlı başlı adam emekli.
Sağ olsun he. Şey yapmadı adam bizi.
on dört buçuk alıyor.
He. <laughs> He.
Ben iki lira zararla mal verdim ona.
Ya ne yapacak işte.
İns- İnsan insana her zaman lazım.
İdare şey yapıyor ya. He, öyle öyle tabii.
Yani, yani.
He, oldu.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun abi.
Oldu, sağ ol canım. Allah işinizi rast getirsin.
Abi kolay gelsin. Bu mallar nerenin malı abi?
Sağ ol abi. Urfa'dan getirdik abim benim.
Urfa'dan getirdin.
Evet.
Peki kaç tane mal getirdin abi?
Ben Osmaniye'de oturuyorum. Urfa'dan mal getirdim. Osmaniyeler faydalansın diye. Biz de bir emek edip e, çoluk çocuğumuza helal bir rızık kazanalım diye getirdik.
Peki ge- geçen seneye göre aynı sayıda mı getirdin yoksa?
Evet. Şu an yok. Geçen sene yüz elli mal getirdik. Biz bu sene de yetmiş mala düştük. Geçen sene çünkü burada yükledik. Bayağı bir e, zarar ettik. Yükledik, geri götürdük, sattık. Kasabın eline düştük vesaire. E, geçen seneye nazaran fiyatlar aynı. Kurbanlık aynı. Her şeye zam gelince kurbanlığa gelmedi. Mesela geçen sene biz bir yem torbasını dört yüz elliye alırken bu sene sekiz yüz liraya alıyoruz.
Evet.
sekiz yüz lira, iki katı. Mesela geçen sene bir arpa mercimek samanı şu an yirmi bin lira. Mesela geçen sene iki lira olan saman şu an sekiz lira. Neden e, çevre illere uyulmadı değerli başkanımız, o güzel başkanımız, çalışkan başkanımız? Neden çevre illere e, bizi aynı değerde görmedi? Ben de hayret ediyorum. Bugün Adana üç yüz yirmi, Antakya üç yüz yirmi, Maraş üç yüz yirmi de Osmaniye iki yüz doksan. Ha biz gene başkanı kırmıyoruz ama, gene başkanı kırmıyoruz ama başkan da bizi düşünmesi lazım, bizi sevmesi lazım.
Peki açıklanan fiyattan satabiliyor musunuz?
Hayır, hayır, hayır. Açıklanan fiyatını dabanda satıyoruz. Ben şu an e, e, değerli başkan iki yüz doksan dedi, ben iki yüz yetmiş beşe veriyorum abi.
Şu an iki yüz yetmiş beşten satılıyor buradaki.
He, satıyorum, evet, satıyorum abi.
Peki buradaki genel sıkıntı olarak neler var burada?
Mesela gelen sıkıntı şöyle. E, eskide e, başkanımız olmadan önce bizim burada tuvalet yoktu. Şu an bir tuvalet geldi mal pazarına çok şükür. Ama başkandan istediğimiz şuydu. E, şu pazara bir on tane de çöp kovası koyması lazımdı. on tane çöp kovası koyması lazımdı. Herkes çöpünü bir tarafa atıyor. Çünkü buraya insanlar geliyor, aile geliyor. Çöp konteynerlerin olması lazımdı. Bir. Bir de ben Osmaniye'nin Osmaniye çocuğuyum. Yaşım elli bir, Osmaniye'de doğdum. Şimdi eğer değerli başkanımızdan bir ricamız olacak, bir malcı olarak, bir kardeş olarak, bir vatandaş olarak değerli başkanı İmamoğlu'na davet etmek istiyorum.
Değerli başkanı İmamoğlu'na davet etmek istiyorum. Neden? İmamoğlu'nun pazarını görsün, bize aynı pazardan bir pazar yapsın.
Orada ne değişik ki burada, ne farklı?
Orada komple kapalı alan. E, dört tarafı duvarla çevrili. Geniş alan, kapıda zabıta var. Girişte fişimizi kesiyoruz.
Telefonu.
Malımızı potraya koyuyoruz. Su ağzımızın dibinde, çöp konteyneri ağzımızın dibinde ve potraların içinde de tek, yem tekneleri bir dahi var. Her şey lüks orada. Her şey lüks. Ama Osmaniye, Osmaniye şu an e, mal pazarı yok yani.
Peki şöyle söyleyeyim. Burada şimdi buralar kiralandı. Burada belli bir fiyatlar söylendi.
Evet.
İmamoğlu'ndaki e, hayvan pazarındaki metrekaresiyle buradaki metrekaresi fiyat farklı mı?
E, fiyat farkı, oralar çok düşük, buralar yüksek.
Ya orada evet.
Mesela bugün bir Ceyhan. Ceyhan bir ilçe der mi?
Evet.
Ceyhan bir ilçe. Ceyhan'da şu an sabahki arkadaşlarımızı aradık. Oradaki arkadaşlar on beş bin lira. Biz buraya yirmi beş bin lira para verdik.
yüz metrekareye.
yüz metrekare. yüz metrekare yirmi beş bin lira verdik. Orası on beş bin lira. İmamoğlu on beş bin lira.
Burada kaç tane satıcı var? Ya böyle
Şu an seksen seksen beş satıcı var. Geneli kaçıyor artık, gelmiyor. Bakın boş yerler de var. Ha, geçen sene nazaran buralar, geçen sene nazaran buralar fulldu, tıklım tıklımdı. Yer yetmiyordu. Ama geçen sene nazaran çok insan, esnaf biraz zarar ettiği için hepimiz kaçtık. Bakma ben yüz elli getirdim, bu sene yetmiş getirdim.
peki hepsini satabilecek misiniz bu sene?
Allah bilir, Allah bilir, Allah bilir.
Yani satış, şu anki satışlar ne durumda peki?
Düşük, ben sekiz gündür buradayım, bir tane satmışım.
Geçen sene nasıldı? Mesela.
Geçen sene de aynıydı, aynıydı.
Aynen sekiz, sekiz günde bir, bir iki tane mi satış vardı?
Ha. E, satış yaptık, sonra bayram arefe günleri biraz kıpırdadı.
Hı hı.
yetmiş malımızı sattık, geri kalanı içeri koyduk, üç ay daha baktık, sonra kasaplara verdik. Etçilere verdik. Onlar da bizi iyice eziyorlar zaten. Et ucuz ucuz. En ucuz et. Şu an Türkiye'nin en büyük banknotu kaç liradır? iki yüz lira. iki yüz lira çarşıya gidip bir terlik alamazsın ya. Terlik alamazsın. Yani düşünebiliyorsun, bir kilo et beş yüz lira, altı yüz lira. Yani en düşük ya.
Peki, peki bu ya, yetmiş hayvanla kaç kişi ilgileniyorsunuz burada?
Efendim?
Bu hayvanlarla kaç kişi ilgileniyorsunuz? Kaç kişi sizinle beraber kaç kişi var?
Biz, ben e, eşim evde ilgileniyordu, beraberdik.
Kaç arkadaş var?
Bir oğlum evde. Bir de burada şu an yanımda dört kişi ilgileniyorduk.
Ya şu an burada dört kişi mi ilgileniyorsunuz?
Evde dört kişiydik, buraya pazara gelince iki kişiydik. İki kişi.
İki kişi.
Şu an evde de hayvanım var, koyunlarım var. Evdekiler evle ilgileniyor, buradakiler burada ilgileniyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Baş...
Biz teşekkür ederiz. Başkanımızdan rica ediyoruz. İmamoğlu'ndaki pazara davet ediyorum. İmamoğlu'nun aynı pazarında Osmaniye istiyoruz. Kapıda zabıta oturma şartıyla.
Çok sağ olun.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Yani geçen sene iki yüz metrekare bir yer kiralarken şu an yüz metrekare yer kiralıyorsunuz.
Şu an şu an yüz metrekare abi.
Ve yirmi beş bin lira.
yirmi beş bin lira abi.
Bunu peki siz iki yüz doksandan satabiliyor musunuz?
Satamıyoruz.
Kaçta satıyorsunuz?
Yani seksen, yetmiş beş, yani yetmiş beşin altına düştüyse zaten bu sefer zararı biz ediyoruz diyorlar. Mesela adam diyelim ki yüz tane hayvanı var.
yetmiş tanesini satıyor, otuz tanesi kalıyor. Yani otuz tane için kamyonu tekrar tutup memlekete götürmesi büyük bir zarar.
Ya başka şehirde de aynı bu şekilde oluyor mu yoksa sadece bu Osmaniye üzerinde mi? Son
Valla çoğunluğu bu Osmaniye'de oluyor.
Osmaniye'de genelde bayram birinci gününü bekliyorlar.
Osmaniye.
Arife gününü bekliyorlar.
Yani aynen öyle.
Evet, şu an kurban pazarında sizlerle birlikte olduk. Hem vatandaşlara sorduk hem satıcılara sorduk. Genelde satıcıların en büyük problemi yer, yani yüz metrekare yirmi beş bin liraya satılması ve buradaki tuvalet, banyo gibi temel ihtiyaçlarının aslında olmaması ve buradaki aslında yerin toprak olma, olması, parke taşının olmaması gibi temel sorunları değerlendirdiler. Mesela örnek veriyorum, İmamoğlu'nda, İmamoğlu şehrinde on beş bin liraya veriliyor ve daha düzenli, daha kapalı bir ortam varken burada açık ortamın olması bir tık satıcılar tarafından istek ve talepleri diyebiliriz. E, şu an vatandaşlarla emekli bir amcamızla görüştük. Emekli, aslında emekli ücretin az olmasından dolayı onlar da ne yapsın dedi. Yem ve nakliye ücretlerinin geçen seneye göre pahalı olmasından bahsettik. Ee, umarız herkes kurbanını bir şekilde alır. Allah herkesin yardımcısı olsun gerçekten. Hem alıcılara hem de satıcılara hayırlı olsun.